Gökyüzü aniden renkli balonlarla doldu ve tembel köpek Pako'nun hayatı değişmeye başladı. Pako o sabah her zamanki gibi bahçeye çıktı. Gözleri yarı kapalıydı, kuyruğu bile uykuluydu. Tam çimenlere uzanacaktı ki bir balon geçti önünden. Sonra bir tane daha geldi. Kırmızı, mavi, sarı, yeşil derken gökyüzü balonlarla doldu. Pako'nun uykusu bir anda kaçtı. Gözlerini iyice açtı ve balonlara baktı. Balonlar rüzgarla dans ediyor gibiydi. Ama çok garip bir şey oluyordu. Balonlar Pako'yu takip ediyordu. Pako bir adım attı, balonlar da geldi. Durdu, balonlar da durdu. Pako şaşırmıştı. Ne oluyordu böyle? Merak etti ve hafifçe havladı. O anda balonlardan biri pof diye patladı. İçinden küçük bir kağıt düştü. Pako kağıda baktı. Üzerine güzel harflerle bir not yazılmıştı. Cesur olan korkmaz. Pako başını kaşıdı. Bu ne demekti? İkinci balona dokundu. O da patladı. İçindeki not şöyleydi. Paylaşan mutlu olur. Üçüncü balonu patlattı. Merak eden öğrenir yazıyordu. Pako artık anlıyordu. Bu balonlar sıradan balonlar değildi. Her biri ona bir şey öğretmeye çalışıyordu. Heyecanla diğer balonları da patlattı. Her birinden farklı bir mesaj çıktı. Yardım etmek güzeldir, gülümse, dünya seninle gülsün. Dinlemek önemlidir. Son balon en büyüğüydü. Gökkuşağı gibi parlıyordu. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Tüm renkler birlikteydi. Pako biraz çekindi. Ya bu balonun mesajı çok zor olursa? Ama cesaretini topladı. Cesur olan korkmaz, değil mi? Son balonu patlattı. İçinden çıkan mesaj Pako'nun kalbini ısıttı. Tembel olsan bile kalbin iyiyse her zaman doğru yolu bulursun. Pako kuyruğunu neşeyle salladı. Balonlar yavaşça gökyüzüne karıştı, bahçe sessizleşti. Pako tekrar çimenlere uzandı. Ama bu kez farklıydı. Gülümsüyordu. Artık önemli bir şey öğrenmişti. Küçük şeyler bile büyük mesajlar taşır. Hayatta karşımıza çıkan her şey bize bir şey öğretmek için gelir. Yeter ki fark edelim. Yeter ki dikkat edelim. Pako gözlerini kapadı. Artık sadece tembel bir köpek değildi. Cesur, meraklı ve bilge bir köpekti. Ve en önemlisi kalbi iyiydi. Güneş ısıttı onu. Rüzgar saçlarını okşadı. Pako mutluydu. Çünkü o gün çok özel bir şey öğrenmişti. Ve bu ders hep kalbinde kalacaktı.